Şeyleri kal. Yaldır yaldır gidiyorsunlar, yaldır yaldır. <laughs> Şimdi yarın burada şiddetli bir yağmur yağdı. Olur ya, önümüz kış. Şakır şakır buradan seller ne yapacak? Aşağıya doğru salınacak değil mi? Buradan yağmur selleri geliyor. Nereye gidecek? Aa işte bu kötü tasarım. Yani tasarım hatasını hemen ne gösteriyor? Su gösteriyor. Buradan su aşağıya doğru gidecek. Dükkanları su basacak. Dükkanları su basacak. Şimdi Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin TESKİ gibi ciddi bir kuruluşu var. Suyu, kanalizasyonunu ne yapıyor? İdare ediyor. Fakat geliyoruz Bedesten'in önündeki düzenlemede hiç danışılmamış, buralara mazgallar yapılmamış. Yağmur suyu nereden gidecek? Değil mi? Yağmur yağacak. Hep böyle günlük güneşlik bir kentte yaşamıyoruz. Yağmur yağdığı zaman buradan o su nereye tahliye olacak? İşte dükkanların üzerindeki yarınlarda o dükkanları tutanları bekleyen tehlikeyi görmediğimiz için bunun adına biz peyzaj çalışması veya böyle bir mimari çalışma, mimari proje diyemiyoruz. Dedi mi cin? Vallahi dedi. Aha bir yağmurda göreceğiz burayı. Mazgal var mı? Gel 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 görelim gel. Mazgal nerede? Mazgal nerede? Yağmur gideri nerede? Koca bir arena yapmışsın buraya. Arenada yağmur suyunun gideri yok. Meydan düzenlemesi yaptınız, yağmur giderlerini yapmadınız. Yani yarın öbür gün buraya şiddetli bir yağmurda bu gördüğünüz rampadan sular ne yapacak? İçeriye gelecek. Dükkanları su basacak. Su basacak. Peki siz ne yapacaksınız? Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri'nde burayı kim tasarımladıysa. Ah Kadir abi, ah!